Uykucu Kirpi. Bir zamanlar orman diyarında uykucu bir kirpi yaşarmış. Adı Topalak'mış. Çünkü kocaman bir top gibi kıvrılmayı çok severmiş. Topalak'ın en büyük tutkusu da uyumakmış. Evet, doğru duydunuz. Uyumayı çok severmiş. Tüm kışı miskin miskin bol bol uyku ile geçirirmiş. Zaten soğuğu da hiç sevmezmiş. Hemen bazı zamanlar çok çok soğuklarda kapıdan dışarı çıkmazmış. Hoş, ona da fark etmezmiş. Bizim uykucu kirpi bahar geldiğinde yataktan çıkmak istemezmiş. Hep uyku, hep uyku istermiş. Diğer hayvanlar bahar temizliği yapar, kış hazırlığına geçer, birikim yaparmış. Ama ama bizim uykucu kirpi kışın yaptığı gibi de baharda da, yazda da, sonbaharda da yataktan bile çıkmazmış. Bir sonbahar günü orman diyarında bir telaş başlamış. Diğer hayvanlar kışa hazırlanıyorlarmış. Sincaplar fındık topluyor, ayılar yuvalarına yem stokluyor, kuşlar sıcak yerler arıyorlarmış. Herkes bu kışın ne kadar soğuk geçeceğini konuşuyor. Yeterli stok yapılmazsa dışarıda yemek ararken donarız animallah diyorlarmış. Herkes harıl harıl çalışırken bilin bakalım bizim uykucu kirpi ne yapıyormuş? Tabii ki uyuyormuş. Bir gün kapının sesiyle uyanmış. Tak tak tak, tak tak tak. Kim bu böyle? Diye söylene söylene çıkmış yataktan bizim uykucu kirpi. Sincapmış gelen. Herkes çalışıyor. Bizim uykucu da uyuyor demiş. Ey uykucu, bir şeyler yapmazsan bu kış aç kalacaksın. Bu kış bambaşka olacakmış. Her yer donacak, çok da soğuk olacakmış. Bizim uykucu kirpi ne yapmış dersiniz?
Tamam diyerek kapıyı kapatıp gidip uykusuna devam etmiş. Ve beklenen kış gelmiş. Bir gün uykucu kirpinin evinde yemeği de bitmiş. O gün yemesem de olur demiş. Uykuya devam etmiş. Ertesi gün gelmiş. Bugün de uyurum, yarın hallederim demiş. Ama açlığı da giderek daha da artmış, daha da artmış. En son dışarı çıkıp yemek bulmaya niyetlenmiş. Giyinmiş sımsıkı, çıkmış dışarı. Biraz ilerlemeye çalışsa da pat diye düşmüş karlara. Sincap fındık görmüş onu hemen. Çekmiş karların üzerinden. Evine götürmüş hemen. Sımsıcak şöminenin başında kendine gelmiş bizim uykucu kirpi bir anda. Ah sincap, canım sincap, seni dinleseydim bunlar olmayacaktı demiş. Sincap fındık da yemeğimi sadece bu kış seninle paylaşacağım. Artık sen de bizim gibi çalışacaksın demiş. Bizim uykucu da kabul etmiş. O kış çok soğuk geçmiş. Bizim kirpi de aç kalmamış sincap sayesinde. Kış bittiğinde çalışmaya başlamış bizim kirpi hemence. Ve o kış yaşadığı şeyleri hiçbir zaman unutmamış. Her zaman olası evine ani gelen misafirleri için stok bile yapmış.